Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mount Blade Warband serisine başlıyoruz. Ee, ilk olarak hemen yeni oyuna başla diyerek oyunu başlatıyorum arkadaşlar. Ee, ben Ümit. Bugün sizlerle birlikte e, Mount Blade'e başla, başlıyoruz dediğim gibi işte ne, der, ne derler ona ya? Mount Blade Warband çekiyorum çünkü ee, ba- bütün nasıl diyeyim yani bütün neredeyse bütün kanallarda warband çeken illaki bir kişi vardır. Ben de o kişilerden biri, birisi oldum. Ee, hemen şuraları geç, sal bir şeyler yap geç. Tamam, anlatayım hemen. Aslında ben With Fire and Sword çekecektim. Baktım. Baktım millet falan hep böyle şey yapıyor. Ee, ne derler ona? Ee, With Fire and Sword'u sevmemeye başlamışlar. Yani nasıl diyeyim? Bu oyundaki bu oyundaki nasıl diyeyim ya? Ulan söyleyemiyorum. Yani bu oyundaki şeyler orada yok. Yani mesela burada arena var. Öbür oyunda arena yok. Ee, mesela bu, bu oyunda evlenebilme varken diğer oyunda öyle hiçbir şey yok. Ama diğer oyunun özelliği farkı ise size göre daha güzel olabilir ama bana göre kötü. Öbür oyunda silahlar var. Fakat silahlar bir işe yarıyor mu? Hayır, yaramıyor. Neden? Çünkü at üstünde at üstünde silah kullanamıyorsunuz. Sadece pistol kullanabiliyorsunuz. Pistol'u da açıklayayım. Pistol küçük bir tekli silahtır. Ee, dediğim gibi o yüzden ben bunu çekiyorum. Mount Blade, Mount Blade Warband çekiyorum. Aslında onu çekecektim ama işte. Neyse biz oyunumuza bakalım. Oyunu kaydetme yöntemi nasıl olsun? Buradan gerçekçi kaydetmeden çıkmak olmasın derseniz eğer, yani fişiniz çekilse dahi, Alt F dört çekseniz dahi, birisi mi geldi hemen bilgisayarı kapatsanız dahi hiçbir şey olmaz. Bu otomatikman kayıtlanır kendisi. Hemen başlayalım. Özelliklerimizi verelim. Karizmamız tamam, zekamız biraz az, güç tamam, çeviklik, güç tamam. Becerilere geldik. Demir vücut tamam. Neyse. Ben adamımı biraz böyle ok ve fırlatmaya dair daha güzel şeyler becer yapmasını istediğim için, nasıl diyeyim yani okçu ve fırlatmada daha iyi olmasını istediğim için ona göre becerilerini vereceğim. İlk, ilk, ilk olarak ismimizi bir girelim. Küçük Ü, küçük M, küçük T. Tamam. Beceriler hemen buradan verelim. Güçlü germe. Bu kesinlikle lazım. Bana bana lazım. Ee, silah ustası tamam. Kalkan bir tane, atletizm bir tane ver. Atlı okçuluk bana lazım zaten. Liderlik bana kesin lazım. Liderlik zaten herkese lazım. Şimdi liderlik isminden de belli olduğu gibi grubunu da alabileceğiniz maksimum kapasite adam sayısını arttırıyor. beş arttırıyor. beş kişi arttırıyor. Yani bu da kötü bir şey değil. Şu an on kişiye kadar adam olabiliyorum. Tamam neyse. Hemen hünerlerimizi verelim. Okçuluk. Zaten okçuluk iyiymiş. Fırlatmayı vereyim ya.
Tamam. Hemen geçelim, cildimizi yapalım. Hemen şöyle cildimiz bu olsun. Sakalımız da şöyle bir cengaver sakalı olsun. Şöyle saçlar da şöyle şekil. Şekil dedim lan. O ne ha? Şöyle. Şu güzel mi böyle hop. Yaşı bir yok lan, böyle değil. Böyle olsun. Böyle bir delikanlı oldu. Ya sakalı beğenmedim pek ya. Bakın bu olur. Tamam, bu oldu. Sağ tarafta gördüğünüz gibi göz kapakları, kaş konumu, kaş yüksekliği, kaş derinliği, kaş şekli, işte burun köprüsü, burun biçimi vesaire vesaire. O tip şeyleri ayarlayabilirsiniz. Tabii ki o şeylerle şu an uğraşmıyorum ben. Hemen tamam diyerek geçiyoruz. Neymiş? Ee, buradan istediğiniz şehri seçebilirsiniz. Burada hiçbir şey yok. Burada hangi krallığı seçerseniz o krallıktan başlıyorsunuz. O kadar. Başka herhangi bir şey yok. Yani Kergit Hanlığı'nı seçerseniz Kergit Hanlığı'ndan olacaksınız diye bir kayda yok. Hemen ben neyi seçeyim? Mesela sallayayım, Nord seçeyim. Nord tamam. Burada bir takım olay oluyor ilk başta. İşte adı karakterimiz bu. Neymiş? Olay var burada. Seni mi öldüreceğim ben şimdi? Gel. Aç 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 aç. O kalkan açmalısın. Siktir git. Öldün, çık. Buyur. İyi misin? Eh, en azından hayalli hayattasın. Buradaki işin aynı şeyi söylemek zor. Geceleyin sokakları ve cattır cuttur geçti ama. Şimdi bu dayıoğlu burada ne yapıyor? Şimdi dayıoğlu ne oldu bize bir anlat. Bu civardaki tepelerde her zaman eşkıyalar olmuştur. Savaş, borç ya da şiddete meyilli olma yüzünden hayıtla başlayan ama Aa, kardeşini kaçırmışlar lan. Ee, kardeşimin aklından ne geçiyordu bilmiyorum falan. Cattır cuttur. Tamam lan, kardeşini kurtaracağım, tamam söz. Tamam adam seni beğen. Güzelsin, iyisin. Evet, oyunumuzun ana menüsü burası. Şehirler arası böyle bak, gördüğünüz şuradaki bir kişilik benim. Ee, şehirler arası seyahat edebiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi Warband'da çok böyle köy, kale, şehir gerçekten bol bereketli yapmışlar. Vallahi helal olsun. Eğer kendinizi kaybederseniz haritada boş bir yere git diye tıklarsan eğer adam seni kendi adamına götürüyor. Böyle otomatikman gidiyoruz şu an. Bak biz biz neredeymişiz lan? Yok lan, nereye gidiyorsun? Gitme. O baba baba bırak, yok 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 yok. Yok dayıoğlu, kaçaklar lan bunlar, beni öldürür lan bunlar. Bir dakika. Q'ya basıp hemen bir görevlerimizi açalım. Neymiş? beş adam topla. Sargot tüccarı senden civar köylerden en az beş adam toplamanı istiyor. Tamam. Şu köye bir gidelim. Selamünaleyküm abi. dört tane geldi lan. Bir kişi. Yok mu abi bir baba yiğit daha verin bana ya. Yok. Buradan dört, dört tane gönüllü geldi. Başka köy nerede var lan? Fenada köyü var. Fenada köyüne gidelim.
Güzel. sekiz kişi geldi. Ne yaptık? Nereye, nereye gidecekmişiz? Sargot şehrinde onu bulabilirsin diyor. Hanında diyor bulabilirsin. Lan lan hop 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 hop, hayır hayır dayı oğlu bırak beni. Benim peşimi bırak git. Selamünaleyküm abi. Biraz yalakalık yapalım. Seni tanıyor muyum? Tan- tanıyor muyum? Seni tanıyor muyum? Adım Ümit. Hizmetiniz, hizmetinizdeyim efendim. Tamam boş ver. Tamam neyse bir şey yok, devam edebiliriz. Ne ne lan? Ha, han. Handaydı değil mi o? Kitap tüccarı diyor lan bu. Bu kitaplar da çok pahalı abi ya. on bin dinar falan diyor. Bizim yüz otuz dinarımız var. Bakmak için tıkladım buraya. Paralı su var. Ne kadarsın lan sen? beş kişisiniz. iki bin üç yüz şey mi istiyorsunuz? Kavgası yarhoş. Neye bakıyorsun sen? Anana bakıyorum lan. Ne olacak? Dur dur ne olacak? Ha emin değilim. Bir çeşit hayvan olsa gerek. Suratındaki pis sırıtışı temizleyeceğim şimdi. Gel. Gel come on. Gel. Amına. Ha. Of vurma lan. Gel lan gel. Bunlar nereye koşturuyor lan? Dur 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 bekle. Lan lan. Siktir sik. Siktir. Çö. Evet ne diyeceğim ki kavgayı o başlattı. Sanırım bu sana onun kılıcını alma şansını hakkını veriyor. Kılıcı nerede lan? Şerefsiz. Ver lan kılıcını. Kılıcın lazım bana. Birader bu tüccar nerede tüccar biliyor musun? Oğlum tüccar yok lan. Köle tüccarı lan bu. Ha Sargot tüccarı lan. Şerefsiz neredesin lan? Geç. Burayı hatırladım şimdi ya. Bu görev hatırladım ya. Çek. Ben Mount Blade, Mount Blade ya at ve kılıcın şeyini oynuyordum. With Fire and Sword modelini oynuyordum. Bunu biraz unutmuşum ya. Sargot şehri civarında dolanan bir grup çapulcuyu bul ve yok et. Sonra da iş verenin kardeşini nereye götürdüğünü öğren. Neredeymiş çapulcular? Kont, Kont. Sen kimsin lan? Haydut çetesi. Ha bu, dur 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 bunlar lan bunlar onlar. Gel selamünaleyküm. Ne istiyorsun be? Seni istiyorum gel. Gel. Düşman hücum et. Ya gece mi bu? Ya gece bir bok gözükmez ki videoda ya. Sokayım kafana ya. Dostların aldığı zarar kolay kolay hepsini ortalama ya. Abi gece olmayacaktı savaş ya. Saldırın dostlarım.
Neredesiniz lan? Çıplaklar. Bu çapulcular çıplak oluyor ya. Aa geliyor çıplağın teki. Bak bak bak. Dört taneler. Ezikler. Saldırın lan. Saldırın. Gel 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 gel. Lan taş atıyor. İbneye bak. Eşşoğlu eşek. Oha lan adamın elindeki kılıca bak. Dur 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 ben iniyorum dur. İndir lan beni. Ananı sikeyim öldük lan. Aa benim canım. Lan tek de ölemem ben. Ulan ölmedim ha. Oh be. Öldük sandım. Lan nasıl oldu? Ha bizim adamlar halletti onları. Doğru lan. Biz beni kurtardılar tamam. Ben tek olaydım. Nana yemiştim valla. Şu ganimeti bir toplayak. Taş. Ver taş. Taş lazım. Ya şu crossbow'u at ya. Ben bunu kullanmak istemiyorum. Kullanamıyorum zaten. Sopa varmış. Al. Hepsini al satarız. Kasap bıçağı varmış. Nacak var abi. Bak nacağı takabiliriz. Başka ne vardı lan? Sopa mı vardı? Verin sopayı. Şu göçer zırhını da biz giyelim. Tamam. Ne yapacak şimdi? Haydut sığınağına saldır. Fereçan köyü. Fer neymiş? Feriçan köyü yakınlarında çapulcu ineni bul ve Sargot tüccarını kardeşini kurtar. Ya abi daha gece ya, dur bir yerde uyuyalım. Adam çok yavaş gidiyor şimdi sabaha kadar en az böyle bir dört beş dakika gidemeyiz, oraya varamayız. Hana gidip uyuyak kay. Sen neye vuruyorsun lan dengesiz boş yere? Ne vuruyorsun? Kolumu kafana yersin kütüğü ha. Selamünaleyküm. Oo bebeğim ne yapıyorsun? Ha? İyi misin? Yok bunlarla konuşunca bunları sen kendi grubuna falan oluyor. Dur hem uyumamız lazım çünkü uyumazsak şey olur. Canımızı yükseltmemiz lazım. Burada biraz bekle diyelim. Geceliği üç dolar. üç dinar. O zamanlar dolar yok tabi. Ay. Sabah olmadım abi. Tamam oldu işte ya. Gördüğünüz gibi şu an altı nokta iki gidiyor. üç nokta yedi gidiyordu. Şimdi bu Feriçan köyü nerede? Feriçan köyü? Feriçan köyü nerede? Vayajek. Fenada. Aa Feriçan köyü. Aa rehincilerin ini. Rehinecilerin ini. Buraya gideceğiz. Buraya. Buraya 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 buraya. Dur lan.
O hemen gitsin. Onun gitmesini bekliyoruz. Hemen buradan gitsin bu. Hadi hadi dostum. Varmak üzereyiz. Evet. Evet, hemen saatimize bir bakalım. Şuraya bir var, varalım ya. Var. Ya da girmeyelim buraya. Çünkü ben burayı hatırlıyorum. Bunlar burada böyle bir, nasıl diyeyim? En az böyle on beş yirmi tane haydut var. Bunların kampı var falan. Hatırlıyorum, saatimize bir bakalım. Yaklaşık on üç dakika falan olmuş. Doğru mu acaba? Dur. Yanlışım yoktur inşallah. Ulan diğer videolarda hep yanlış hesaplıyorum. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar.